Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynayacağız arkadaşlar. FIFA Mobile'de gördüğünüz gibi herkes biliyor arkadaşlar, ünlenmiştir. PES iki bin yirmi de var ama ben onu sevmiyorum çok fazla arkadaşlar. Çünkü alan yetersiz diyor. FIFA Mobile daha güzel arkadaşlar. Furkan Yaman diye birisi var arkadaşlar. O e, dayımın arkadaşı. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Açıldı arkadaşlar şimdi. Şarkısı güzel değil mi arkadaşlar? <laughs> Şimdi açılıyor arkadaşlar. Heh, açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada adım yazıyor. Baran Game Türk. Arkadaşlar şimdi derecesiz, derecesiz oynayacağız. Ve şimdi oyun açılıyor. Arkadaşlar rakip bulunuyor arkadaşlar. Hoş gidiyorsun. Arkadaşlar bu Dolunay şarkısı. Hadi açılıyor, açılıyor. Arkadaşlar açılıyor şimdi. Ve arkadaşlar şimdi açılıyor. Oyun kaynağı yükleniyor arkadaşlar. Cihaz ne dediğinde per performans düşüklüğü de var arkadaşlar. F C bu takım, bu bizim. Bununki yetmiş. F C Barcelona yazmış. E bizimki de aynı. Biz de Barcelona diyoruz. Bir iki fark var arkadaşlar. Birisi sanki osurdu. Oyundan. <laughs> Geri pas Sisto. Sisto buradan. Sisto. Sisto. Sisto öne, öne çıkıyor. Sisto da top arkadaşlar. Sisto. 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 Top kaybındayız arkadaşlar. İvne yapıyor. Top kaybı. Arkadaşlar, arkadaşlar kol bozuk yüzden.
Ve gol değil arkadaşlar. Kol bozuk arkadaşlar ya. Kol bozuk. Şimdi oradan ya bir sıfır yeniyor bizi ve kafayla ve gol arkadaşlar. Bir tane gol attık. beş tane. Ve sinirlendim arkadaşlar kaybettiğim için. Daha çok video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.